Özen T V'den merhaba. Şimdi nexx X R üç R motosiklet kaskının tanıtımı ile beraberiz. nexx X R üç R motosiklet kaskı özellikle yatay oturuş pozisyonlarındaki racing tarzında motosiklet kullanan kullanıcılar için üretilmiş bir model. Kask rüzgar tünelinde geliştirilmiş aerodinamik yapıya sahip. Bu sayede sürüş esnasında havalandırmayı mükemmelleştirerek yol üzerinde ferahlık ve hafiflik sağlamakta. Yine bu aerodinamiği kusursuzlaştırabilmek adına ise kaskın üzerinde çok sayıda havalandırma girişi ve çıkış kanalları da bulunmakta. Ön kısımda çene, alın ve tepe kısımlarında toplamda altı adet açılıp kapanabilen havalandırma girişleri, arka kısımda ise dört adet havalandırma çıkış kanalları bulunmakta. Böylece kask ferah bir sürüş tanırken aynı zamanda da aerodinamiği koruyabilmekte. X R üç R motosiklet kaskının dış kabuk yapısına baktığımızda ise oldukça sağlam bir yapı sunan X-PRO karbon bir yapının kullanıldığını görmekteyiz. Bu kabuk yapısı diğer kasklara göre yüzde onluk bir hafiflik sunarak sizi öne geçirmekte. Aynı zamanda da üstün bir dayanıklılık sunarak herhangi bir darbe veya sürtünme anında sizi rahatça koruyabilmekte. Yine bu korumayı en iyi şekilde sağlayabilmek adına ise kask üç farklı kabuk boyutuna da sahip. Yeni standartlara uygun olarak E C yirmi iki sıfır altı sertifikası da bulunmakta. Arka kısımdaki etiketten bu sertifikaya ulaşabilirsiniz. Kaskın ön vizörüne geldiğimizde ise oldukça geniş bir açı sunan bir vizörün kullanıldığını görmekteyiz. Yine bu vizör çizilmeye ve kırılmaya karşı da dayanıklı bir yapı sunmakta. Alt kısmında çift kilitli bir sisteme de sahip. Bu sayede istenmeyen durumlarda vizörün açılmasını engellemekte. Vizör en alt kısımdayken alttaki tırnağı oturtabilir ve sürgüyü çekerek bu emniyeti sağlayabilirsiniz. Yine vizörün üstünde pinlock buharcamı takabileceğiniz vidalar da bulunmakta. Yan vizör mekanizmasına baktığımızda ise vizörü çıkartmak istediğiniz durumlarda yandaki tırnağı yukarı doğru iterek vizörü kolayca çıkartabilirsiniz. Takmak istediğinizde ise yine bu tırnağın üstüne vizörü oturtarak vizörü takabilirsiniz. Kask rüzgar girişini minimuma indirebilmek ve daha sessiz bir sürüş deneyimi yaşatabilmek adına vizör çevresinde kalın silikonlara da sahip. Kaskın arka kısmına baktığımızda ise aerodinamik yapıyı sağlayabilmek adına bir adet spoiler'ın bulunduğunu görmekteyiz. Yine bu aerodinamiği arttırabilmek adına ise kutudan çıkan ekstra şeffaf spoiler'ı monte edebilirsiniz. Bu spoiler'ı takmak için ise yan ve orta kısımdaki vidaları çıkartarak şeffaf spoiler'ı buraya oturtmanız gerekmekte. Ardından vidaları sıkarak kaskınızı hazır hale getirebilirsiniz. X R üç R modelinin iç kısmına geldiğimizde ise tüm pedlerin çıkarılabilir ve yıkanabilir antialerjenik bir yapıda olduğunu görmekteyiz. Tepe kısmında ise kaskı başınıza ayarlayabilmeniz adına cırtlı bir yapı da bulunmakta.
Pedlerin üzerinde herhangi bir kaza anında kaskı kafanızdan kolay bir şekilde çıkmasını sağlamak adına acil durum kayışları bulunmakta. Bu ipleri çekerek yanak pedlerini kolayca sökebilirsiniz. Rüzgar girişini azaltması adına ise kaskın alt kısmında bir çene pedi ve burun kısmında ise çıkarılabilir bir burunluk da yer almakta. Yine pedlerin ön, iç ve arka kısımlarında reflektif şeritler de kullanılmış. Bu sayede gece sürüşlerinde diğer sürücülerin sizi daha kolay fark etmesini sağlayarak güvenliğinizi arttırabilmekte. X R üç R modelinin kayış kısmına baktığımızda ise son derece dayanıklı yapıya sahip double D-ring bir kapama sisteminin kullanıldığını görmekteyiz. X R üç R'ın kutu içeriğine baktığımızda ise bir adet siyah vizör, pinlock buhar camı, kaskı taşıyabilmeniz adına kılıf ve arka uzatma spoilerının olduğunu görmekteyiz. nexx X R üç R motosiklet kaskı şık ve dayanıklı karbon yapısı ile motosiklet kullanıcılarının tercih edebileceği bir model. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yeni tanıtım videoların devamı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.